Nerede kaldın be ağa? Hepimiz seni bekliyoruz.
Hiç sorma, çok iş bitirmişim. Kahya'ya telgraf çektim eşyalarla gelsin diye.
Nereye koyacak eşyaları?
Evi de tuttum. Ömür boyu kan kardeşe yük olacak değildik ya.
Lafı mı olur be ağa?
Öyle deme, burası İstanbul'dur. Herkes kendi bacağından asılır. Sen beni kendine dert etme, kan kardeş.
Ha, şöyle koyuver.
Hayır, oraya olmaz, şöyle koy. Sen ne karışıyorsun hizmetçi? Sen kendi işine bak!
Yo Kahya, bizim oraları hiç anlatmıyorsun.
Oraları hiç duyma daha iyidir. Ne biçim bir kazık yedik ağa? Meğer baraj yapılacakmış bizim bölgeye. Topraklar acayip değerlendi. Ama çoktan satıldı. O partili biliyormuş. 1000 dönümden fazla yer kapattı. Ne var ne yok kapattı. Bilmem hangi şirket içinmiş. Gizli tutulmuş.
Kısmet bu Kahya. Vay puşt oğlu!
Ağam!
Ne?
Taşıdık eşyayı.
İyi, aferin.
Para vermeyecek misin ağam?
Ne parası?
E bu işler burada böyle oluyor ağam.
Git Kahya'ya versin.
İyi.
Gözünü sevdiğimin mırrası. Nerede? Ah! Sana eziyet mi yapıyorlar Kiraz Hanım?
Yok ağam.
Aman efendim, aman efendim, kimleri göreyim? Şehrimize hoş gelmişsiniz. Öpem ağam. Nasılsınız? İyi misin, hoş musun? Bir eksik gedik var mıdır? Buyur ağam.
Lan kekeş! Buğdayları sen çaldırmışsın ha?
Ele mi dediler? Tövbe yalandır. Kıskançlıktan beni çeken miler.
Sen dua et, arada kiraz vardır. Yoksa...
Bak ağam.
Ne bu? Sökemeyim.
Salman ticaret. Hurda alım satım. Gördün mü? Ben şerefli bir ticaret adamıyım.
Şeref sende ne gezer ulan? Söyle ne için geldin?
Ya sizi özlemişim, ne var bunda? Özleyemem mi? Hem de kirazı merak edeyim. Kızı aldın mı? Almadınsa alıp gideyim ha.
Tüh ulan sen suratına! Sen ne adi herifsin ulan! Dövsen de, sövsen de, ne yapsan aldırmıyor! Defol lan, defol!
Aman be ağam, seninle de hiçbir şey konuşulmuyor.
Babo, babo! Babo para ver.
Ne yapacaksın lan parayı?
Madalya alacağım. Ben de Barbie babo.
Ne alacaklarmış?
Anlamamışım.
Sus kız, sopayı yiyeceğiz şimdi.
Ya ne güzel yerde yiyorduk, bu masa da nereden çıktı?
Burası şehirdir.
Şair olduğu belli. İki tane şeker mi ne? 300 lira.
Hazıra dağ dayanmaz.
Ben dedim idi size gelmeyek diye.
Aman be ana üf!
Yavaş kız! Hizmetçi bile olmaz senden. Bütün öküzler de bizi bulur zatı.
Yahu Kahya, artık bir iş kurmanın zamanı gelmiştir.
Gelmiştir ağam, sen emret.
Sigara var mıdır?
Bekleyin biraz.
Bak ne yazıyor.
Ne yazıyor?
Satılık yazıyor.
Eh, hayırlı olsun ağam.
Ulan satılık yazıyor, kafanı çalıştırsana. Alsak mı?
Çerçilik mi yapacak?
Ya ne çerçiliği? Market yazıyor kapıda.
Sen bilirsin ağam.
Ne sigarası?
Bitlis.
Yoktur, Samsun ister misin?
Olsun, iki tane. İşler nasıldır?
Çok şükür.
Niye satırsın peki?
Sorma, Boğaz'ın karşısında bir ev aldık. Aldık ama gidiş geliş bir alem. Bu yaşta çekilmiyor. Orada bir dükkan açacağım.
Ama satışlar iyi diyorsun.
Niye sordun?
Valla bizim ticarete niyetimiz vardır da, eğer anlaşırsak.
Ciddi alıcıysan anlaşırız.
Ver şu elini bakayım, bir şey de.
Önce sen söyle.
E babam sen mal sahibisin, sen söyle. İşi iyi bağladık değil mi Kahya?
Vallahi ağam, sende müthiş bir ticaret kafası vardır.
Amca koş, sizin evde kavga var.
Ha?
Koşun, içeride birilerini öldürüyorlar.
Ne koş Kahya?
Allah gözünü kör ede hemi, utanmaz gari.
Durun, yapma, bu tarafa gel bacım. Bacım sen gel, sen ya bırak bacım, yapma.
Ulan keyifle geldik.
Yapma, gel.
Dur köfte yapalım diye. İçine ettiniz ben. Girin! Bak hepinize söylüyorum. Sana da Kiraz. Bir daha kavga ettiğinizi görürsem vallahi hepinizi gebertirim. En başta Kiraz'ı. Ağlama Kiraz Hanım. Gel seni ağabeyine yollayayım. Artık eli para tutuyor. O da bir ağa sayılır.
Yok, gitmem.
Her kim kavga ederse vallahi falakaya yatırırım. En başta Kiraz'ı. Hadi lan, yallah, yürü.
Öpem ağam.
Berhudar ol.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Sağ ol.
Ömrüne bereket yani.
Allah razı olsun. Zeytinin en iyisi.
Yarım kilo peynir alacağım.
Peynir de çok güzeldir.
1 kilo yap. Hadi be kardeşim, baksana.
Ya ya, buyur ağam, baksana, müşteri bekliyor. Ya ne biçim hesap yapıyorsun? Kalk oradan. Efendim, bir kutu salça, arkadan bir...
Şundan mı?
Hayır hayır, üsttekini, üsttekini.
Üsttekin.
Ha, onu ver.
Nereye diyor herhalde?
Aman be kardeşim, sizi mi bekleyeceğim? Hayır canım, o değildi.
Ağam ulan düşüyor! Ağam yetiş! Ulan ne oluyor ulan? Ulan dükkanı yıktın hayvan! Hayvan oğlu hayvan!